Şu an mahkeme heyetinin elinde üç tane rapor oldu. Yani
Red olmasına rağmen sonrasında bedeli karşılığında alınan bir raporun tekrardan sürece dahil olmasıyla ilgili maalesef üzüntülerimizi başkanım dile getirdi. Bu noktada Mersin ikinci İdari Mahkemesi'nin birinci aşamada gelen bilirkişi heyetinin raporunu kabul etmemiş, fakat müdahil firmanın maddi bedel ödeyerek aldığı aksi yöndeki raporu referans olarak ikinci kez resmi bilirkişi heyeti oluşturduğunu kamuoyu tarafından e, bilinmektedir. Söz konusu bilirkişi heyeti keşif çalışmalarını gerçekleştirmiş ve oluşturduğu raporda gerek mahkeme heyetine sunduğumuz gerekse keşif esnasında doğrudan ilettiğimiz sorulara yanıt verilmemiş ve müdahil firma tarafından beyan edilen istihdam arttırıcı ve teknik olmayan çözümler sunularak projenin temel şehircilik ilkelerine uygun olduğunu beyan etmişler. Söz konusu bilirkişi heyeti kentimizi ve yaşam fonksiyonlarımızı yakından ilgilendiren trafik problemi ile ilgili olarak liman genişlemesinin ufak bir artış yaratacağını ve kurum tarafından sunulacak öneriler ve basit düzeltmeler ile çözüme kavuşturulacağını içeren bilirkişi raporunu Mersin ikinci İdari Mahkemesi'ne maalesef ki iletmiştir. Fakat projenin kara tarafından planlama yetkisi elinde olan Mersin Büyükşehir Belediyesi mevcut durumda ulaşım problemlerinin bulunduğunu beyan etmekte, ayrıca UKOME kararı ile de önlemler alınmaya çalışılmaktadır. Bölgesi gerek Mersin Büyükşehir Belediye'mizin gerekse Mersinlilerin trafik problemiyle ilgili ortaya koymuş olduğu beyanlar ve Mersin kaygılarının göz ardı edilerek olumlu yönde bilirkişi raporu oluşturması ne teknik açıdan ne de akademik yönden doğru ve ilkeli olmadığının kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. TMMOB Mersin İl Koordinasyon Kurulu olarak Mersin ikinci İdare Mahkemesi'nin on yedi on bir iki bin yirmi bir tarihinde yapılan ikinci mahkeme keşfine mahallinde katılarak projenin kentimize getireceği ve kaygı duyduğumuz konuları mahkeme heyetiyle bilirkişi heyetine ilettik. Nihayetinde ikinci bilirkişi heyeti raporunu istinaden söz konusu projenin kente ve çevreye olan etkileri hakkında telafisi olmayan bir süreç yaşanmaması için görüşlerimizi tekrardan kamuoyuyla paylaşarak yapılacak olan hatadan hızlıca geri dönülmesini sizlerin huzurunuzda talep ediyoruz. Bu kaygılarımız nelerdir derseniz, mevcut limanın İsmet İnönü Bulvarı üzerinde yer alan giriş ve çıkış kapılarının kent trafiğini olumsuz etkileyeceği nettir. Atatürk Parkı'nın yeşil alan kullanımı açısından çıkartılıp limana hizmet edecek bir kara parçası haline getirilme ihtimali ise çok yüksektir.
Ayrıca Mersin Limanı'nın genişlemesi projesi kentimizi yakılan, yakından ilgilendiren ve kentimizin yaklaşık kırk yıldır beklediği ve her stratejik planda yer alan Mersin Ana Konteyner Limanı projesinin yapılmasının önüne geçebilecek potansiyelde olması son derece kritik önem taşımaktadır. Üst ölçekteki planlarda Mersin Ana Konteyner Limanı ve mevcut liman ile birlikte bütün ulaşım bağlantı noktalarının kent merkezinden alınıp yüz elli birinci cadde üzerinde yer alan otoyol bağlantı noktası referans alınarak uzun vadeli gelişim planının yapılması Mersin'in geleceğine dair kritik öneme sahiptir. Değerli basın mensupları, Mersin İl Koordinasyon Kurulu olarak müdahil olduğumuz bu davanın sonuna kadar takipçisi olacağımıza ve kentimizi gelecekte büyük ulaşım problemi içine sokacak, kent silüetini etkileyecek, çevresel problemler ile kent sorunlarını üst noktaya çıkaracak ve sözde Kruvaziyer Limanı ile kent önünü geçecek olan bu projeye karşı olduğumuzu, tüm yasal haklarımızı kullanacağımıza ve gerek kamu kurum ve kuruluşların gerekse yurttaşlarımızın sürece sahip çıkarak mücadele içerisinde olmasını talep ediyor ve kentimizin kaderi niteliğine taşıyan bu projeyle ilgili kaygılarımızı dile getiriyor ve projenin durdurularak geri adım atılması gerektiğini tekrardan kamuoyuna saygıyla bildiriyoruz.